Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bakın burada ne var? Çıkıyoruz bir daha. Bakın. Çıplak da mı geziliyor?
Kur'an.
Burada da var. Videoyu alıyorum da o yüzden çekmeme gerek kalmıyor. Burada da ne yazıyor?
Tamam gel buraya.
Anne! Abla gel. Gel. Baba gel.
Şöyle Kur'an-ı Kerim kitapları.
Gel gel böyle.
Hı.
Burayı da al.
Ayağımdan çıkmasın diye ayağımı.
Burayı da al. Sofrayı al.
Ne?
Burayı da böyle al.
Aa, böyle canım.
Al işte alıyorsun herhalde. Al.
Alıyorum şöyle buradan başlıyorum. Şöyle.
İleriye doğru git.
Böyle bakın isterseniz. Şöyle.
Yan tutma, yan tutma.
Karanlık görünmüyor ki.
Sen şöyle hepsini bir net tutsana. Eğilme öyle, hepsini düşüyor.
Tamam bak. Şöyle.
Tek tek öyle değil ya. Dümdüz göstersene.
Gösteremiyorum şöyle.
Haydi.
Dur ver bir. Çekil. Anne aman geç kızın yanına.
Tamam. Soframız buyurun.
Tamam gelin oturalım soframıza.
Hadi otur, ben de seni devam edeyim. Otur sofraya.
Anne gerçek gidip oturayım mı?
Otur.
Üstünden.
He. Yok altından geç.
Geçeyim.
Otur öyle öyle. Geç. Otur yanına. He.
Göstereceğim.
Yavaş.
Nerede? Aa, nerede?
Afiyet olsun. Ellemeyin ama bak. Ellenmesin kızarlar. Hadi çıkın şimdi oradan.
Çekti mi?
Çektim.
Afiyet olsun. Dur, çık. Ben şuradan çıkacağım. Orası biraz büyük.
Hadi gelin.
Aa, şey.
Anne.
Ben
Devam ediyor.
Şimdi de bana geçti.
Burada da ateş yapıyorlar.
Ben bakın.
Aa, bir, 10, 10,
Mumluk. Mumluk.
9, asılmışlar.
Mumluk. Mumluk.
Daha yukarıdalar onlar. Onlar.
Mumluk. Bunlar da mumluklarımız. Bunlar ne?
Mumluklarımız, mumluklarımız.
Kandil. Bunlar da kandil.
Bunları da yıkayalım.
Hadi gel.
Gidiyoruz. Şu an şurayı çekmeyi unutmuşuz.
Hadi gel.
Gelin.
Hadi Şevval. Tam orada kapat.
Kapatamam. Dur aşağı inelim. Çıkalım buradan bir. Bunların ayakkabılarını neye giydik anne?
Kapat
Aha bak kandiller var. Kandiller asmışlar anne buraya.
He.